Otur burada. Heh, böyle ağacın etrafını böyle vur, açacağız. Hadi.
Niye toprak kaçtın?
He?
Niye toprak kaçtın?
İşte ağacın etrafını açacağız, sonra su vereceğiz oğlum.
Su.
Evet.
Tamam.
Ağaca su dökeceğiz.
Ya yapalım. Ben yapalım.
Sen de böyle yap. Buraları, buraları. Ağaca vurma, tamam mı oğlum?
Tamam. Baba yap yaptım. Baba yap.
Aferin oğlum.
Baba. Ben, baba ben çıkartamıyorum ki.
Çıkartırsın oğlum yavaş yavaş. Her şey tek seferde olmuyor.
Olmuyor ki.
Şimdi
Babam. Babam.
daha önce bu ağaçlarımızın etrafı hiç açılmamış olduğundan çayır çimen yonca bağlamış etrafını. Gördüğünüz bütün ağaçlarda öyle. Zaman buldukça bütün ağaçlarımızın diplerini açıp güzel bir gübre verip, tabi doğal gübre, bize meyve vermelerini bekleyeceğiz. Zaten çıkıyor meyveler.
Bak olmuyor. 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 Bak bak olmuyor. Bak oluyor. Olmuyor.
Oluyor işte biraz.
Şimdi
Oğlum hani sen zoru seviyordun?
ben bunu yap. Sen, sen yaptın, ben de onu yaptım. Hadi. Hadi bak.
Ne oldu müdür?
Görüşürüz.
Eleman mısın?
Tamam gelin. Sen de?
Nesin?
Geldim. Kimse geldim.
Şey değilsin, şimşek yaz.
Evet.
Tamam, sen git kendi tarafına yap oğlum.
Aa bak ben yapıyorum.
Aferin la, bak biraz açtın.
Baba biraz atıyorum ha. Aa, ben çok yoruldum.
Çok yoruldun. Biraz dinlen oğlum. Onu bana ver. Ya sabuha.
Baba sen bunu bunu yap. Ben, ben onu yapmayayım.
Tamam sen otur beni izle oğlum. Biraz daha geriye git. Ayağına gelmesin.
Yap yap yap. Baba bak. Şimdi sen git ama. Baba öyle değil baba.
Ya nasıl?
Baba sen git derim.
Al bak.
Bak sen orada. Bırak. Bırak tamam.
Aferin tamam oğlum. Öyle yapacağım. İki.
Tamam. Öyle değil.
E sen gösterdin böyle diye.
Öyle ben sana öyle demedim. Öyle dedim bak. Sen Böyle dedim ah.
Nasıl dedim?
Ben dedim, böyle dedim, böyle dedim. Böyle dedim.
<laughs> Yani yaptığını geri boz diyorsun.
Bu bilmiyorum.
Boz demiyorsun. Bu ağaç yün mü vermiş?
Ne?
Koyun yünü.
Koyun değil ki.
Ha bu eşek. Eşeğin tüyü. Bazen kendini ağaca sürüyordu ya böyle. Kaşınıyordu diye.
Bilmez sesini yapmış ha.
Bizim eşeklerimiz ama eşeklerimizi götürmüşler.
Niye?
Bilmem, birileri alıp gitmiş herhalde.
Pi.
Gelmiyorlar artık.
Pi. Bunu bu kadar yaparsam baba.
Yo, bu kadar yeter oğlum. Çok geniş açmaya gerek yok.
Buraya, bu, buraya atarız, buraya atarız, bir, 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 sana da buraya, sana yamada, yamada da, bizim yamada yapmaz.
Cümleni on beş dakikada tamamlayabiliyorsun oğlum. Sen böyle değil de ne oldu kekelemeye başladın?
Bir, iki, dört. Bak ben güçlüyüm.
Bir, iki, üç.
Bak ben güçlüyüm, tamam.
Tamam, sen güçlüsün, yap bakalım.
Bak. Gördün.
<laughs> Gördüm oğlum.
Nasıl yaptım? Ha bu artık kırım.
Çok komik yaptın.
Ha bu artık kırım.
Kırma.
Kırım kırım.
Kırma bize, biz bundan meyve yiyeceğiz. Hı, aferin, babana böyle yardım et.
Tamam. Baba niye o kadar? Baba ne için yaptın? Niye ayağıma yaptın? Niye ayağıma yaptın baba?
Efendim, terliklerini mi çıkardın?
Niye ayağıma yaptın? Evet.
Böyle daha mı güzel?
Evet. Böyle.
Ben de çıkarayım.
Sen de?
Ben de terliğimi çıkarayım.
Şaka dedim. Ne çıkarttın?
Böyle daha güzelmiş. Sen söyledin ya. Tamam. Şimdi bu kadar yeter.
Böyle böyle. Abi şimdi bırakalım.
Dur gösterelim.
Gidelim.
Evet oğlum.
Bu adamın ağladı. Ama
Ne için?
ben ben bu adam bu adam vurdum ağladı.
E ne yapmayacaksın o zaman bir daha?
Alamadı.
<laughs> Bir, <laughs> bir daha vurmayacaksın.
Şaka yaptım. Ben ala, alamadım.
Tam bir daha vurma ama.
Bu alamadı ki.
Ağladı, sen göremezsin. Bir daha vurma, üzülüyor.
İzliyor.
Tabii ki.
Güzel ne?
Ağaçlar da canlı oğlum.
Hani? Güzel ne?
Canlı olmasa sana meyve verir mi?
Ben Vermez.
Eğer ağlarsa, üzülürse bir daha sana meyve vermez. Yiyemezsin. Bak nasıl büyümüşler.
Minikler ki.
Tamam, gel bu diğer ağacımıza da geçelim.
Ama
Birazdan da sularız. Tam bırak, terliğini giymene gerek yok.
bazen internet şey
Ben giymeyeceğim.
internet gidiyorlar.
Yok yok ben
Bu ne?
ben giymiyorum.
Bak bak.
Başla bakayım. Başla orayı açmaya. <laughs> Ulan kazma. <laughs> Kazmasız hım diyorsun oğlum. Kazmayla. <laughs> Hadi başla bakayım nasıl yapacaksın. Ulan tam bir kazmacı tipi var. Tamam tamam dur. Evet.
Gene bana tamam.
Oğlum bağlama stilin de çok uğraştırıcı. Bak tek tek böyle açacağız. Ne kazacağız ya.
Niye?
Ağaç nefes alsın.
Niye?
Böyle daha <laughs> daha güzel meyve versin. Sulayacağız ya.
Niye?
Buraya su dökeceğiz.
Niye?
Sen suyu ne için içersin?
Değil mi?
Evet.
Aslan!
He?
Aslan eşeğim mi?
<laughs> Ağaçtan içmeyeceksin. Yani sen sen de suya ihtiyaç duyuyorsun değil mi? Canın su istiyor.
Aslan istiyorum.
Böyle
Aslandan istiyorum.
ağaçtan meyve istiyorsun. Meyve istiyorsan sulaman lazım. Oğlum nasıl bağlamışsın? Dur ya. Dur şunu idareten şöyle tutayım. <laughs>
Niye yaptın?
Tamam böyle kalsın şimdilik. Heh. Onu bana ver istersen. Sen o tarafa git. Birbirimize çarparız. Otlar çok sık çıkmış ve kökleri çok sert.
Evet.
Yıllanmışlar yani burada.
Baba burada yılan var ha.
Yılan değil o.
Anne anne. Orada yaka yapmışsın.
Ya. Sen yokken de oluyor ama sen varken daha güzel.
Yaparım.
Şimdi böyle kenara toplayacağız.
Evet. Böyle topraktan. Böyle.
Böyle buraya buraya böyle.
Böyle. Tamam. Tamam.
Oh, toprağın kokusu.
Tamam.
Yeşillikle beraber. Meyan kökü gibi kokuyor. Şurup gibi mi kokuyor?
Evet.
Ha? Güzel değil mi o?
Evet.
Toprağın kokusu güzel mi?
Tavuk gibi güzel değil.
Şurubu da seversin oğlum zamanla içtikçe.
Bak burada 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 bak. Bak burada bir var.
Anne.
Bak burada.
Evet. Örümcek adam.
Bir adam. Gel. Ben gel.
Evet.
Ben ben doğru sevdim.
Tamam. Bu ağaç daha güzel oldu sanki. Bu ağacımız daha güzel oldu sanki.
Evet.
Diğer ağacımız da buydu.